1974 yılında Himalaya dağlarında anlaşılmaz bir olay oldu. Bu olay sonradan büyük heyecan yarattı. Dağın 4250 metre yüksekliğinde yalnız başına bir koyun sürüsünü otlatan Nepalli bir kız aniden bir yetiyle karşılaştı. Yeti kızın üzerine saldırdı. Yaratık baştan aşağı siyah kıllarla kaplıydı ve insan maymun karışımı bir görüntüsü vardı. Çok garip bir şey oldu. Kız kendinden kat kat güçlü olan bu yaratıkla mücadele ederek kurtuldu. Yaratık acayip sesler çıkartarak ormana doğru kaçtı ve gözden kayboldu. Bu olay uzun süre tartışıldı. Bazıları Yeti'nin amacının kızla ilişki kurmak olduğunu ileri sürdü. Bu görüşte olanlar durumun çok tehlikeli olduğunu, önlem alınmadığı takdirde Yetilerin dağ köylerinden kızları kaçıracaklarını söylediler. Bir başka olay 1920'lerde Sovyetler Birliği'nde geçti.